Hey başkan. Evet, yaptıklarınızı biliyorum. Roblox, Roblox'u kapattınız, yaptığınız iyi mi oldu? İyi mi oldu? Cevap verin. Roblox'u kapatıp YouTuber'ların işini, işini, Roblox'çuların işini mahvetti. Para kazanmalarını sona erdirdi. Bu senin yüzünden. Haydi arkadaşlar. Haydi arkadaşlar, destek verin. Destek verin, Roblox'u açtıralım. Yaptıkların yeter artık, çok yaptıkların yeter artık. İlk önce Instagram, Instagram bir, o Instagram'dan bir şey olmaz dedik. Açtın sonra da Roblox. Yeter artık yatıp. Bütün uygulamaları kapatacaksın böyle gidişte. Bütün uygulamaları böyle yavaş yavaş kapatacaksan bütün uygulamaları kapat. Hiç kimse bir daha giremesin. Böyle yapacaksan olmaz bu iş. Bu iş. O zaman niye uygulamalar? O zaman niye Roblox açıldı? E niye öyle bir şey yaptın? Robloxçuların işini kesat ettin. Bu vatan seni bırakmayacak. Hmm. Roblox'u ge Roblox'u geri aç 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 Roblox'u geri aç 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 Roblox'u geri aç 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 Roblox'u geri aç geri aç geri aç. Roblox'u geri açmadın. Roblox'u kapattın. Gördüğün kaç kişi yerde sürünüyor. Kimse neredeyse telefona bakamıyor. Sadece Instagram'da dolaşıyor. Instagram'a da sekiz gün baktırmadın. Baktırmadın. Daha yeni açtın, daha yeni açtın. Roblox kapatmana şaşırdı mı? Şaşırmadık. Roblox'u geri ver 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 Roblox'u geri ver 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 Roblox'u geri ver ver ver. Ver ver ver. Roblox'u geri ver ver ver. Roblox'u geri ver ver ver.